Mikrofon Gençlerde programından tekrardan merhabalar sevgili dinleyenler. Bugün Kırklar e, Kız İmam Hatip Okulu'nu bir misafir ediyoruz. Yanında iki tane güzel misafirimiz var. Öncelikle seni tanıyarak başlayalım.
Ben Zeynep Kübra Arslan. Kırklar Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum. on birinci sınıf öğrencisiyim.
Seni tanıyalım.
Adım Şerefuna, soyadım Akbaba. Kırklar Sonunda İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum. on birinci sınıfım.
Evet, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İlk sorumuzla başlayalım o zaman.
Tabii ki.
beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Ee, kendi okulumda görmek istiyorum. Ana sınıf öğretmeni olmak istiyorum ben.
Yani öğretmen olarak kendini okulunda görmek istiyorsun.
Aynen. Evet. Evet.
Çok güzel. Sen?
Ben güzellik üzerine şey yapıyorum. Kendi dükkanımı açmış bir şekilde görmek istiyorum.
Aslında buradan da e, ne olmak istediğinizi sormuş olduk. Sen öğretmen olmak istiyorsun.
Aynen. Evet.
Hangi branşta?
Çocuk çocuk gelişimi okumak istiyorum. Ana sınıf öğretmeni.
Ana sınıf öğretmeni sen.
Güzellik üzerine.
Sen de güzellik uzmanı olmak istiyorsun diyebilir miyiz?
Aynen. Aynen.
Evet, çok güzel. Bir diğer sorumuza devam edelim. Dünyada bir şey değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirirdiniz?
Ee, okulumuzun yerini.
Aynen.
Neden?
Çünkü e, ulaşımı çok zor oluyor.
Çok. Aynen.
E, geliş gidiş falan. Aslında eğitim için çok iyi bir yer. Hani sessiz, sakin, çarşı ortasında olsa hani eğitim için biraz daha zor olabilir ama evet.
Kalabalık olur, şehir gürültüsü olur.
Ya çok soğuk oluyor kışın.
Aynen, aynen. Ama kışın falan çok zor oluyor. Onun için onu değiştirmek isterdim ben.
Aynen.
Evet. Buraya ilk defa mı geliyorsunuz peki?
Evet.
Beğendiniz mi?
Evet.
Evet, güzel.
Girişte en çok ilginizi çeken şey ne oldu? Dikkatinizi çeken. Böyle kapı,
Kitaplar.
Sıcaklık yani.
kapıdan girdiniz. Burada kitap kahvede bir kitaplar.
Kitaplar.
Kitaplar oldu.
Evet.
Birazdan da gezeceksiniz.
Hı hı.
İnşallah e, kitaplara tek tek inceleme şansı bulursunuz.
Tamam.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır yok.
Yok.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Aynen.
Bize teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Rica ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, seni tanıyarak başlayalım.
Ee, ismim Kübra Gökçe. on dört yaşındayım. Bu kadar.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
dokuz.
Dokuzuncu sınıfa. Seni tanıyalım.
E, Fatma Abi Cebel, dokuzuncu sınıftayım. E, on beş yaşındayım.
Evet, kırklardan bir diğer misafirlerimiz sevgili dinleyenler. beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Güney Kore.
Güney Kore'de görüyorsun. Neden? Bir sebebi var mı?
Ee, nedense oradaki K-pop grupları aşırı hoşuma gidiyor ve e, büyük ihtimal idol olacağım o yüzden.
Yani şarkılarını dinliyorsun, onları beğeniyorsun ve kendini beş yıl sonra Kore'de görmek istiyorsun.
Evet.
Ne olmak istiyorsun ileride?
Şu anlık bir hedefim yok aslında.
Yani hedef koymadın. Şu an sadece Kore'ye gitme hedefini koydun.
Evet.
Tamam. Sen beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Vallahi ben bilmiyorum.
<laughs> Henüz karar vermedik diyorsun.
Evde <laughs> olabilir.
<laughs> Peki ne olmak istiyorsun?
E, doktor olmak istiyorum.
Doktor olmak istiyorsun. Hangi branşta? Branş belli mi?
E, Cirahat.
Nasıl?
Tıp yani diş doktoru olabilir.
Diş doktoru. Çok güzel. Dünyada bir şey değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirirdiniz?
Doğmamayı.
Neden?
Yaşamanın bence bir anlamı yok. Nasıl olsa bir gün öleceğiz.
Yaşamayı anlamlandırmak lazım. Anlamlandırmak lazım, öyle değil mi? Buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
Evet.
Kitap kahveye. İlk girdiğinizde dikkatinizi çeken şey ne oldu burada? Beğendiniz mi?
Avize. Kafama düşecek diye korktum.
Ortadaki avize değil mi? Senin?
Kitaplar.
Kitaplar. Umarım birazdan kitapları da tek tek incelersiniz. Ee, yani böyle kişisel gelişim olarak sizlere hitap edecek kitaplar da mevcut burada. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Seni tanıyarak başlayalım.
Emine Topal ismim, Kütahyalıyım.
Kütahyalısın. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dokuzuncu sınıf.
Dokuzuncu sınıf. Sen?
Medine Öztoprak, ben de Kütahyalıyım. Çavdarhisarlıyım.
Evet. Sen de dokuzuncu sınıfsın.
Ben de dokuz, evet.
Evet, çok güzel. Beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Sümkayıt Üniversitesi'nde.
Sümkayit Üniversitesi'nde. Ne olmak istiyorsun?
Hemşire.
Hemşire. Sen?
Ben bilmiyorum.
Henüz o konuda kafamız karışık diyorsun.
Aynen, evet.
Peki ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis olmak istiyorsun.
Evet.
Neden?
Çünkü vatanımı korumak istiyorum.
Yani ülke içerisinde asayişi sağlamak istiyorsun.
Evet.
Ee, bir diğer sorumuz şu olsun. Dünyada bir şey değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Okulumu yerini değiştirmek isterdim.
Neden? Ne sıkıntısı var mesela?
Ya <laughs> dağın başında bir okul.
Sen?
Ben de okulumun yerini değiştirmek isterdim.
Evet, bu sorunun cevabını böylelikle almış olduk. Buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
Evet.
İçeri girdiğiniz anda ilk dikkatinizi çeken şey ne oldu burada?
Kitaplar.
Aynen, kitaplar.
Ar- İncelediniz mi kitapları?
Evet.
Evet.
Ne tarz kitaplar okumayı seviyorsunuz?
Roman, polisiye romanları.
Sen?
Macera.
İkiniz de hemen hemen benzer şeyler okuyorsunuz. En son okuduğunuz kitap nedir?
Kimberly Firma'nın Kır Çiçeği Tepesi.
Dehşet hikayeleri.
Evet, çok teşekkür ederiz arkadaşlar programımıza konuk olduğunuz için.
Biz de teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Seni tanıyarak başlayalım.
Adım Ali Nur, soyadım Aktaş. Kırklar Kız Anadolu Lisesi'nden geliyorum. İş e, on birin on birinci sınıf.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? on birinci sınıfa gidiyorsun. Sen?
Adım Beriha Sude Koca. Ee, ben de on birinci sınıf öğrencisiyim. Kırklar Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum.
Evet, tekrardan hoş geldiniz. beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Beş yıl sonra e, nasıl anlatacağım bilmiyorum ama şeyle araba almak istiyorum. Dünyayı gezmek istiyorum. E, başka, başka yok.
Sen?
Beş yıl sonra kendimi İlahiyat Fakültesinden mezun olarak mezuniyet törenimde görüyorum.
Mezuniyet töreninde çok güzel. Ne olmak istiyorsun?
Almak istiyorum kuaför.
Kuaför olmak istiyorsun sen?
Evet.
Öğretmen.
Öğretmen, din kültürü öğretmeni.
Evet, din kültürü öğretmeni.
Dünyada bir şey değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Adalet.
Adalet.
Evet.
Eksik mi adalet?
Kadına, kadına şiddet. Ondan sonra hayvanlara şiddet öldürüyorlar biliyorsunuz ki.
Evet. Bu şiddeti kaldırmak istiyorum ve adaleti yaymak istiyorum diyorsun.
Evet. Evet.
Sen?
İnsanların birbirlerine karşı duygularını daha daha verimli olarak.
Mesela? Ya daha böyle iyi duygular beslesinler diyorsun.
Aynen. Aynen.
Çok güzel. Buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
Evet.
Evet.
Gezdiniz mi?
Evet, gezdik.
Dolaştınız mı? İlk dikkatinizi çeken şey ne oldu burada?
Sessizlik, huzur.
Beğendiniz mi?
Evet.
Evet, beğendik.
Kitapla baş başa kalıyorsunuz çünkü. Ödev çalışmak, yani ders çalışmak için de orası çok uygun bir yer. O yüzden.
Evet, teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederiz. Yok, teşekkür ederiz biz.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Seni tanıyarak başlayalım.
Adım Emine, soyadım Çam. Kırklar Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden geliyorum. Ee, on bir A Sözel öğrencisiyim.
Evet, hoş geldin. Sen?
Hoş bulduk.
Ben Nevgül Karagözgil, Kırklar İmam Hatip'ten geliyorum.
Sen de on birinci sınıftasın değil mi?
Evet, aynen.
Evet, e, ilk sorumuz beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Ben kendimi e, bir yani Dumlupınar Üniversitesi veya Boğaziçi Üniversitesi'nde yabancı dil fakültesinde okuyan bir öğrenci, hatta mezun olup yurt dışına çıkmak istiyorum.
Evet.
Böyle bir şey istiyorum.
Sen?
Ben kendimi çalışmış olarak görüyorum bir yerde.
Yani bir işe atılmış, iş hayatına atılmış olarak görüyorsun.
Evet.
Peki ne olmak istiyorsun?
Ben e, yabancı dil ağırlıklı bir şey olmak istiyorum.
Yabancı dil ağırlıklı bir şey olmak istiyorsun.
Mesela şey gibi e, tercüman veya rehberlik.
Mütercim tercüman değil mi?
Yani yazlık bölgelerde çalışan bir otel işlerinde vesaire bu gibi işlerde çalışmak istiyorum ama genelde böyle normal tercüman o gibi işlerde.
Ve tabii yurt dışına da çıkmış olacaksın bu sayede. Sen kendin nerede, e, ne olmak istiyordun?
Ben avukat olmak istiyorum.
Avukat olmak istiyorsun. Belli bir üniversite var mı bunun için gitmek istediğin, araştırdığın ya da hoş gelen avukat olmak istediğini söylüyorsun.
Yok.
Neden avukatlık?
Yani adaletsizliği düzeltmek.
Peki dünyada bir şey değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirirdiniz?
Yurt dışındaki veya Orta Asya'daki ön yargıları atmak isterdim. Yani çünkü yok o böyle insanların böyle birbirlerine ön yargıları Kütahya'da çok oluyor. Ön yargıları çok var. Bu beni çok rahatsız ediyor kendimce yani. Bir insanı ilk önce nasıl bir insan olduğunu bilip yargı yapmalısın.
Evet, insanlarda ön yargılar çok fazla var.
Çok yargılı.
Bunların olmamasını istiyorsun. Sen?
Ben kadına şiddeti değiştirmek isterdim.
Kadınlara şiddeti engellemek istiyorsun. Son sorumuz da şu olsun. Buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geliyorum.
Kitap kahveye. İlk girdiğinizde dikkatinizi çeken şey ne oldu burada?
Benim böyle ferahlatıcı yani insanın içindeki duyguları daha çok açığa çıkaran böyle geldiğinde Yani daha çok girmek istiyorsun. Bir daha geleyim, bir daha geleyim gibi.
Tarihi atmosferinden kaynaklı mı acaba?
Evet.
Sen?
Evet, tarihi atmosfer.
Benim de aynı şekilde.
Evet, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır yok, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Asıl biz teşekkür ederiz.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Seni tanıyarak başlayalım.
Hoş bulduk.
Ee, Zeynep Öztürk ben. Kırklar İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
onuncu sınıf.
onuncu sınıftasın sen.
Ben Sude Öztürk, ben de Kırklar İmam Hatip'te okuyorum. onuncu sınıfım.
Evet. beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Ee, hayallerimi ve hedeflerimi gerçekleştirmiş ya da gerçekleştiremediysem de bu yolda çabalarken. Evet.
O zaman hemen sana devam edelim. Ne olmak istiyorsun?
Ee, henüz onu kararlaştıramadım.
Sen beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Üniversitede Dil Fakültesinde.
Dil fakültesinde. Ne olmak istiyorsun?
İngilizce öğretmenim.
İngilizce öğretmeni olmak istiyorsun. Evet, dünyada bir şey değiştirmek isteseydiniz neyi değiştirmek isterdiniz?
Hı.
Sen sanatında iyilik yapmak isterdin herhalde.
Hem o var hem de yani insanlığa yapılan zulümleri değiştirmek isterdim, savaşları.
Bunda sanatta bir tepki oluşturabilirsin değil mi?
Ha, evet, evet.
Çok güzel. Sen?
Ben de insanlığa yapılan zulümleri falan değiştirmek isterim.
Mesela en çok e, böyle tepkini çeken ne var dünyada?
Hmm, kadınlara şiddet.
Kadınlara şiddet. Buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
Kihmet'te ilk defa gelmiyorsun.
Kitap kahveye.
Ha, evet.
İlk defa gelmiyorsunuz.
Yok, ha, geldik.
Daha önceden geldiniz.
Evet.
Evet.
Buraya girdiğinizde ilk dikkatinizi çeken şey ne oldu böyle? Hoşunuza giden ya da gitmeyen.
Hı.
Burada dikkatinizi çeken ne oldu?
Hı. Yani ahşap olması hoşuma gitti çoğu şeyin.
Huzurlu bir yapısı var.
Aynen. Huzur. Güzel kokuyor.
Sanatsal değil mi?
Hı.
Teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ha, yok.
Yoksa.
Evet.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşürüz.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni tanıyarak başlayalım.
Ben Sümeyye Rana Kahraman. Kırklardan geliyorum. onuncu sınıf öğrencisiyim.
onuncu sınıf öğrencisin. beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun Sümeyra?
Ee, hayallerimin peşinden gitmek istedim üniversite okurken.
Hayallerin peşinden giderek istediğin üniversite okurken.
Evet.
Hangi üniversite?
Ee, güzel sanatlar.
Güzel sanatlar. Yani üniversite olarak hangi üniversiteyi düşünüyorsun?
Burası e, Düpü.
Düpü. Ne olmak istiyorsun peki?
Ya aslında biraz kararsızım. Ya mimar ya da animasyonculuk okuyup çizgi film karakterleri falan tasarlamak istiyorum.
Öyle mi? Çok ilginç.
Evet.
Bu alana yönlendiren seni ne oldu? Yani çizgi film, animasyon.
Ger- gerçekçilik dışı çizimleri yapmak hoşuma gidiyor.
Şu anda çizimler yapıyor musun?
Ee, ta- evet. Çizim bölümünde okuyorum.
Ha, kırklarda çizim bölümünde okuyorsun.
Evet.
Peki dünyada değiştirmek isteseydin neyi değiştirmek isterdin?
Bu insanların hasta kafasını değiştirmek isterdim.
Hasta kafası derken neyi kastediyoruz burada?
Ee, yani şiddet, e, şey yapamama, elindekilerin kıymetini bilmeme.
Yani insanların biraz da har vurup harman savurması ve şiddetli olması.
Evet.
Onu değiştirmek isterdim diyorsun.
Evet.
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.